Köprü her zaman bulunur, otoyol her zaman bulunur, her şey yerine konur ama bu tip burada gördüğünüz bu kültürel ögeler bir kere gittiğinde artık bir kopukluk yaratır ve bir daha da arkasını getiremezsiniz.
Eski resimler daha muhteşemmiş, daha güzelmiş, daha nostalji. İnsanı kendini içine çekiyor.
Belki yeni nesil küçük çocuklar için daha ilham açıcı olabilir diye düşünüyorum.
Tabii biraz nostalji duygusu uyandı bende. Çünkü yıllardır Kadıköylüyüm. Eski vapurları daha çok seviyorum, itiraf edeyim. O yenileri çok sevmiyorum. Hatta yakalayabilirsem eskileri bekleyip onlara binmeyi tercih ediyorum.